Ile ilgili kendisiyle e, kendisinin görüşlerini almak e, üzere bir canlı bağlantı yapmaya çalıştık.
Merhaba.
Merhaba Mehmet Bey, e, hoş geldiniz programımıza.
Geliyor mu sesim?
Sesiniz geliyor şu anda, evet. Benim sesimi biraz gecikmeli duyabilirsiniz çünkü canlı yayın olduğu için. Mehmet Bey, nasılsınız?
Geliyor mu sesim Mehmet?
Sesiniz geliyor, evet.
Merhaba. Hoş bulduk. Tamam. Merhaba, hoş, hoş bulduk. Ee, devam koş.
Evet, e, bizim arkadaşlarımız e, sesin çok e, gidip geldiğini söylüyor.
Yeni döneme hazırlan. Ee, korona sonrası yeni dönemin e, fırsat riskleriyle beraber hazırlanmaya çalışıyoruz. Ben, ben direkt alıyorum, sıkıntı yok. Benden geliyor mu bilmiyorum ama yankılı.
Evet, sesiniz geliyor. Sesiniz geliyor şu anda.
Merhaba, hoş, hoş
Mehmet Bey yayında mı? Evet, Mehmet Bey,
Tamam, tamam iyi. Çok şükür. Kavuş şükür diyelim.
e, kulaklıktan kulaklıktan mı konuşuyorsunuz?
Evet Mehmet.
Kulaklıktan konuşmuyorsunuz gibi görünüyor.
Ee, sen ne yapıyorsun? Dinliyorum kardeşim.
Ha, tamam, şu an ses güzel. Bizdeki sesi de biraz kısalım.
Yok yok. Tamam.
Ee, değerli izleyenler, Türkiye ekonomisinde, dünya ekonomisinde değişimlere hep beraber şahit oluyoruz ama üç ay sonrası, dört ay sonrası nasıl olacak? Herkes çok endişe içerisinde. Ee, konuyla ilgili olarak Sayın Mehmet Akif Özmen'in bir görüşünü almak istiyoruz. Mehmet Bey, üç dört ay sonra e, dünya ülkelerinin ekonomisi ve e, bununla beraber Türkiye, güzel Türkiye'mizin ekonomisi nasıl olur?
Estağfurullah, tabii biz ekonomist genel olarak sahada sahada gördüklerimizi anlatabiliriz biraz. Şu, yani yaparken dört ay önce, önce biraz geçmişe gitmem. Yani e, bu risk içinde neden bu durumlarla karşı karşıya kaldığımızı eğer doğru tespit etmezsek, iki bin biri doğru tespit etmezsek, e, doksan beşi doğru tespit etmezsek, devamındaki süreçleri tespit etmezsek, bundan sonraki süreçleri de yine işte böyle kredilerle, işte böyle krizleri konuşur dururuz. Doğal olarak bizim Bir an önce bu riskleri tespit edip, kendi işimizdeki riskleri tespit edip ondan sonra alakalı yorumlar yap- yapabiliriz esasında. Yani bir kere bizimle alakalı tespit edebileceğimiz en önemli şeylerden birisi şu. Bir e, tüketim paradoksumuz. Yani bana göre tüketim olmadan sahada, öbür tarafta e, sıcak para gelmeden büyük perspektifte bu sarmaldan kurtulamıyoruz. Bir kere bunu çok iyi görmek lazım. Yani sürekli kazandığını tüketen ve krediyle yaşayan, üretmeyen, başkalarının ürettikleri e, tüketen toplum olduğumuz sürece ve bu üretilen kavram tartışılması gerekiyor. Üretim bir şey, bir bina olmaması lazım. Bir bilgi olması lazım. En, yani bugün iPhone'a verdiğimiz paranın temelde bir bilgi, bilgi üzerinden tabiri caizse e, modernizmin kölesi olduğumuzu düşündüğümüz zaman, bundan yirmi yıl sonra, otuz sonra nasıl olabilir düşündüğümüz zaman doğal olarak bilginin ne kadar değerli olacağını bir kere görmemiz gerekiyor. Bunu çok kaçırıyoruz yani. Şirketlerde bilgi çok değerli, bireylerde bilgi çok değerli. Yani bir e, bilinçaltı sendromuyla işte arsaya, binaya yatırımla gömdüğümüz işlem paralar tabiri ise bugün e, sorunlarımızın temellerinden birisi. Sadece şöyle söyleyebilirim. E, ben niye burada eleştiriyi kullandığım zaman ya işte sıcak para geliyor oradan düşüncesiyle hareket ettikleri için dünyadaki ticari hacmin e, yani yaklaşık olarak dünyada bir milyar bin iki yüz trilyon dolar diyorlar. Tahmini bir ekonomik varlık var. Yani bunun yaklaşık olarak e, yani altı trilyon, yani binde biri bile değil. Bu ticari varlığın içinde fonlar, bonda, bonolar var, hisse senetleri var. Doğal olarak gayrimenkul bu gelirin içinde yüzde bir bile değil. Bir kere bunu çok iyi anlamamız lazım. Yani temel sorun bu. Yani kazandığımızı hemen binaya gömme politikası, kazandığımızı hemen bir yer işte hemen doğal olarak bizim bir an önce bu stratejileri üretim ağırlıklı, tasarruf ağırlıklı, tasarruftan da üretime döndüren bir sürece girmemiz gerekiyor. Peki nasıl olacak hani bu? Peki aga. Şimdi bireysel manada da bunu örneklendirebiliriz. Şirketlerle alakalı örneklendirebiliriz. Sonuçta borçlanarak yaptığın yatırım veya borçlanarak aldığın yol, sonuçta bunun bir faizi ve bedeli var.
Doğal olarak tüketerek, borçlandırılarak ve kredileri sürekli öte-, ötelenerek teslim alınan bir sendroma doğru gidiyoruz. Umutsuzluk sendromu. Çıkın tabii çık-, sıkıntı var yani. Formülü çok basit aslında ama bu formülü değiştirmiyoruz. Kazandığım hemen onu yeni bir harcamaya, işte tatile, işte villaya, arsaya hemen o moddayız. Bakın ee, bugün Avrupa'ya giden arkadaşlarımız gördükleri zaman dikkat ederseniz sistem bütün her şeyi e, kontrol eder durumda ve e, şans kavramı yok. Biz de yarınla alakalı, üç ayla alakalı konuştuğumuz şeyler bile çok şans, ihtimal dışı yani. Şimdi bir kere neler olacak tahminen onları konuşayım. Olur mu Mehmetciğim biraz beş dakika?
Evet, evet.
üç dört ay içinde neler yaşayabiliriz? iki bin yirmide. Ee, şimdi iki bin yirmide
Şimdi bu bu soru e, Mehmet Bey, bu soru o kadar aslında çok önemli ki e, fabrikada makine başında çalışan işçi, e, berber dükkanı olan bir esnaf, bakkal dükkanı olan e, bir e, bakkalımız, marketler zincirinin yönetim kurulu başkanı, e, holdinglerin e, başkanları için e, o kadar önemli bir soru bu.
evet. Neler olacak ve ne yapmamız lazım? Evet.
üç ay sonra, dört ay sonra ne, ne olacak? Yani ekonomi ne durumda olacak?
Onlar zaten biliyorlar.
Birden siparişler mi, siparişlere mi yüklenecek insanlar?
Formülü bir
E, yoksa e, dibe mi e, çöküş olacak?
kere e, e, süreçle beraber yeni yüzyıl dijitalizm diyorum ben kendi adıma. Hani işte milyonlarca T L, e, euro alışverişi bir kartla veya işte e, bir hisse senedini bir Matrix üzerinden alıyor satıyorsunuz. Doğal olarak dünya ilk yeni yüzyılda çok e, farklı şeylere gebe yani. Hani e, normal tüketim alışkanlıkları, normal ticaret alışkanlıklarıyla artık bunu anlatabilmek imkansız. Köyümüzün e, kurallarıyla artık bu işler zor. Şimdi birincisi en önemli şey bana göre firmaların burada tabii ben durumu ilk önce bir neler olabilir onları anlatalım. Ee, şimdi biz iki bin on altı, on yedi, on sekiz tabii seninle konuştuğumuz zaman hatta iki bin sekiz onda dolarla alakalı yorumlarımı hatırlıyorsun. O zaman işte işte iki lira üç lira olacağını söylediğim zaman o zamanlar bir buçuk liradaydı dolar.
Evet.
Çok imkansız gözüküyordu ve sonra şimdi e, bir kere en kötüyü göreceğiz. Daha en kötüyü görmedik.
Sözünüzü unutmayın. Bu sözünüzü unutmayın. Balla keseceğim. Bu o soruyu tekrar soracağım. Şimdi dolarda, altında yükselişler var. İlerleyen dakikalarda dolar altını da size soracağım.
Evet.
Tamam, unutmadan devam edin kaldığınız yerden.
Bir kere en kötüyü görmedik. Onu söyleyelim. Yani turpun büyüğü arkada geliyor. Yani şöyle düşün. Bir yumruk yedin ama iç kanama başladı. Şimdi iç kanamadan nasıl kurtuluruz? Yani doğal olarak iç kanama var. Yani şu anda bunun en ağır e, süreçleri, dikkat edilmesi gereken süreçler var. Şimdi bir kere e, sen tabii dizinin üstüne biraz çökünce özellikle e, ekonomik olarak zorda olan ülkelere güçlü ülkeler, tasarrufları olan, kasasında belli bir parası olan firmalar gelip senin iyi firmalarını bir kere satın alır. Bunu yapmamak <clears throat> lazım. Yani bugün e, ülkesini gerçekten seven her insan e, on katına bile olsa iyi firmaları, karlı firmaları devretmemesi, satmaması lazım. Yani bunlar stratejik bir e, şeylerdir. Yani stratejik e, değerlerdir. Yani bir ekonomik olarak değer olarak size ait bir değer olarak düşünemezsiniz bazı firmaları. Bir Aselsan'ı veya işte bunun gibisini kastetmiyorum. Daha mikro ölçekli firmaları bile bunlara yerleştiririz. E, doğal olarak e, tabii tüketim alışkanlıkları değil. Özellikle gıdaya olan talep çok artacak. Gıda tüketim, e, gıda firmalarına yönelik talepler çok artacak. Tarım en stratejik, her zaman söylediğimiz bir kavram var. Tarım en stratejik sektör. Niye? Bir e, ülkeye en basit bir yatırım yapacağı zaman veya yabancı bazı ülkeler destek vereceği zaman mesela sizlerle üretimini şeker pancarı yapmayacağız. İşte patates üretimi, şunu üretimi, firmaları eğer ki orada tesis edebilirsem hakimiyetimi kurabilirim. Yani e, aslında kurallar çok basit, süreç çok basit ama biz bu süreci hep şöyle heba ettik. Birincisi en önemli heba ettiğimiz, yine ben geriye dönüyorum, heba geriye dönmek istemiyorum bununla alakalı ama şunu söyleyelim. Faiz oranları artacak, enflasyon artacak, kur artacak. Bu tahmini bir rakam söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Kafamda çıpa belli, olacak yerler belli, gideceği yerler belli, kurun da gidebileceği yerler belli.
Peki e,
Esas film ondan sonra. Yani kur diyelim ki işte yüzde on, yüzde yirmi veya işte enflasyon yüzde yirmi, yüzde otuz oldu. Faraza. Siz ondan sonra eğer birincisi bir sonra beş sonra ağırlarıyla karşı olabilirsiniz. Evet. Bir şey soracaktır.
ben size şunu sormak istiyorum bu arada.
O yüzden diyorum.
Şunu sormak istiyorum.
Devam edelim. Ben geliyor, geliyor mu? Geliyor mu sesim?
Evet evet sesiniz geliyor. Şunu sormak istiyorum size. Ee, şimdi dolar zaten e, yaklaşık yani e, altı seksenlerde falan, altı nokta yetmiş küsürlerde, altı seksen diyelim. Ee, çeyrek altın işte altı yüz e, Türk lirasını geçmişti.
Evet.
E, yani buna rağmen daha yükseğe mi çıkacak diyorsunuz? Daha çok mu yükselecek diyorsunuz? Tahminleriniz.
Evet.
Bir evet.
Tabii yükselecek. Şimdi tabii geride düşecektir. Düşebilir de yani. Şimdi bakın. Kaçırdığımız çok önemli bir soru var. Dolar bir lirada olsa, yirmi lirada olsa, siz eğer eğer Ar-Ge'ye yatırım yapmıyorsunuz, eğitime yatırım yapmıyorsunuz, genç sisteme yatırım yapmıyorsunuz, yatırımsanız, ilke ve kurallarınızı yapmıyorsanız, bir olsun, olsun, gidip bir liradan işte bir lira üzerine bakın ürettiklerinizi belli kısmını taşıyıp tasarrufunuzu eğitime yatırmazsanız, gençlere, sisteme, ekibe yatırmazsanız hep aynı sorunlarla, sarmalla karşı karşıya gelirsiniz. Olanları ben size bir rakam üzerinden. Şimdi yüz liralık bir malı, yüz liralık bir malı üreten yabancı bunu bize yüz yirmi liradan satıyor.
Evet.
Biz onu yüz yirmi liradan alıyoruz. Bu adam bu, bu işte yirmi lira para kazanıyor. Örnek veriyorum, yirmi lira bu yirmi üretime sevk ediyor adam yüz lira, elli lira, iki yüz. Bizse e, malzeme Ve arka planı de üret tüketen nasıl olacak? Yani yirmi lira yapıyorsun ama seksen lira elli diyorsun. Ne yapıyor? Sen elli liradaki altmış lira para alarak birisini alıyor. Kendi ürettiği mal satışı sana kredi veriyor. yüz yirmi liradan satıyor. Sonra geliyor o kazandığı paradan bana kredi veriyor. Bir de oradan yüzde yirmi, yüzde otuz kazanıyor. Bak, eksi faizin olduğu ülkelerde bugün Avusturya, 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 bugün Avusturya yüz yıllığını eksi faizle borçlandı. yüz yılına
Evet. Ee, Mehmet Bey,
gelip sana diyorum,
topa evet e, toparlayalım çünkü süremizin de sonuna geldik.
elli borç bir de faiz. <laughs> Tamam. Ben bulundum şöyle açıklayayım. Stockdale sendromu biliyoruz. Diyor ki bir general albay, bu Amerikan albayı bir hapse düşüyor. Buradan nasıl kurtuldun? Diyor ki iyimser olamadı. Çünkü onlar diyor Paskalya'da kurtulacaklarını düşündüler. İşte Şükran gününde kurtulacağını düşündüler. Noel'de kurtulacağını düşündüler. Ama onlar öldüler diyor. Peki sen nasıl kurtuldun o kadar işkenceye rağmen? Ben her zaman umut ve hayal kurdum ve disiplinle mücadele ettim ve hayatta kalmaya çalıştım. Ama umudumu hiçbir zaman kaybetmedim. Hiçbir zaman birilerinden iyimserlik beklemedim. Şimdi bizler, bizim en büyük sendromlarımızdan birisi budur. Umutsuzluğa gerek yok ama aynı sorunları karşılaştırdıkça belki bir gün, belki bir gün dedikçe sıkıntılarımızı çözemiyoruz.
Evet.
Doğal olarak birinci sorunumuz yengeç sendromu ve Stockdale sendromunu aşmamız lazım. Yani ey İsrail, ey Almanya, Amerika sendromunu aşmamız lazım. Yani bizim yengeç sendromunu biliyorsunuz. Bir sepete yengeçleri atıyorlar. O sepette yani yengeç olduğu zaman çıkar açık sepetin Ama ikinci sepeti, sepetin içine ikinci yengeci atma. O yengeçinci, yani ilk tek başınayken çıkan yengeç ikinci yengeç zaman ikincisi engelliyor ve çıkamıyor. Doğru. Birbirimizden başka, geçmişimize takılıp başka, geçmişe diye yönelik, üretereklerimizden bir tasarruf ederek. Yani ben kendi adıma bugün istesem sıfır bir araç en iyisini. Ama ben bunu biliyorum. Niye? O araçla beni götürüyor, bu da götürüyor. Ama bizim beynimizde algıları tüketmeyle alakalı ve pahalı tüketmeyle alakalı bir aşınmış algı yönetimi var. Yani ne yani? B M W, ben B M W'yi yani binince ne oluyor yani? Seni nereye götürüyor? Ne? B M W'si olan adam. Yani bizim bu algılardan kurtulup bir an önce eğitime, gençlere e, yatırım yapıp bunları, e, bu çocukları kazanarak yurt dışına gitmesi değil, gitsin, görsün, gelsin. Onlara da bakın, dikkat ederseniz gelişmiş ülkelerin yüzde sekseni, doksanı demokrasiyle yönetilen ülkeler. Ama demokrasi derken şunu kastediyorum. Üreten, özgür fikir, fikir üreten, eleştiriye açık, tartışmaya açık. Bakın Almanya'ya git, Angela Merkel'in binasına çamaşır makinesi gösterdi bana oradaki. Bütün Almanlar o binaya çamaşır makinesi diyor. Başbakanlık binası demiyor dedi. Biz bunu diyebilir miyiz?
Evet.
Takdiri size bırakıyorum. Olarak iyi bir eleştiri kültürü, iyi bir üretme kültürlerden çekinmeyin. Çalışanlarınızdan, onlar sizin ortaklarınız gibi düşünün. Müşterilerinizle paylaşın. Plan proje çizin. Ben burada kavga ederek bir plan proje örerek kurtulabiliriz. Ben birkaç not almıştım. Sorunlara odaklanarak evet, ama çözüme de odaklanmak gerekiyor. Hedefe odaklanmak gerekiyor.
Mehmet Bey, süremizi şu anda doldurmuş durumdayız.
Geçmişe değil, geleceğe odaklanmak gerekiyor.
Ee, süremizi
Osmanlı'da takılıp kalmayalım. Atatürk'te takılıp kalmayalım yani bu noktada. Yani bazılarımız şucu
tekrar tekrar bir başka bölümde tekrar sizlerle beraber e, yeni bir bölüm daha yapacağız e, Mehmet Bey.
ona bırakılıyoruz yani. O bilgiye değer verelim. Sisteme değer verelim yani.
Duyabiliyor musunuz sesimi?
Bu kadar.
Mehmet Bey, sesimi duyabiliyor musunuz?
Değerli izleyenler, e, şimdi
Duyuyorum kardeşim. Sıkıntı yok, iyi.
evet, şimdi süremizin sonuna geldiğimiz için e, programı kapatmak durumunda kalacağız. Size çok teşekkür ederim. E, tekrar yeni bir bölümde sizlerle tekrar birlikte yeni bölümler yapacağız inşallah.
Eyvallah.
E, çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Sıkıntı yok.
Değerli izleyenler, e, Sayın Mehmet Akif Özmen e, programımızdaydı e, ve Türkiye ekonomisini konuştuk. Kendisine herkesin çok merak ettiği bir soruyu sorduk. dört ay sonra, üç ay sonra ne olacak diye sorduk ve Sayın Mehmet Akif Özmen o sorunun cevabını bu özel bölümde verdi. Yani dört ay sonra ne olacak? Evet, e, bu programın, e, bu özel programın e, tekrarını e, vereceğiz. E, birkaç kez tekrar vereceğiz. Bunu aynı zamanda web sitemizden de takip edebileceksiniz değerli izleyenler. Bir başka bölümde tekrar e, görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyenler.